Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Karbon kimyasına girişten molekül geometrilerini bugün anlatacağım. Molekül geometrisi, molekül geometrisi bağlanmış atomların çekirdeklerinin doğru çizgilerle birleştirilmesiyle oluşur. E, moleküllerin geometrilerini tahmin etmede değerlik kabuğu elektron çiftleri itme kuramından yani VSEPR'den yararlanılır. Bu kurama göre molekül geometrisinin belirlenmesinde ortaklanmış ve ortaklanmamış elektron çiftleri dikkate alınır. Bunları ileride ele alacağız. Yüksek elektron yoğunluğu olan bölgelerde elektronlar birbirlerini iter ve birbirinden en uzak konumda yer alarak molekülün şeklini belirler. Elektron çiftleri atom etrafında itmeyi en aza indirecek şekilde yönlenirler. Zaten Lewis'te de mesela karbonun Lewis'ini yaparken diyelim ki altı e, elektronun olduğunu biliyoruz. iki dört şeklinde katman elektron dağılımını yaptık. Son katmanda dört olduğu için bunun elektron dağılımını, e, Lewis yapısını bir, iki, üç, dört şeklinde, yani birbirlerinden uzak yerleşecek şekilde yapmış oluyoruz. Yani birbirlerine itmeden dolayı bunu bu şekilde e, kafamızda bir yer etsin. E, molekülün geometrik yapısı onun fiziksel ve kimyasal özelliklerini etkiler. Bu molek- bir molekülde bağ açıları üç veya daha fazla atomlu moleküller için geçerlidir. Bakın, bağ açısı oluşacaksa en az üç atom olması gerekiyor. Yani iki e, bağdan bağ açısı olmuyor. Bağ açısı bağları gösteren komşu e, doğru çizgiler arasındaki açıdır. Bunları da ileriki e, slaytlarda ele alacağız. İki atomlu bir molekülün geometrisi daima doğrusaldır ve bağ açısı yoktur. Örneğin X Y şeklinde olanın e, doğrusal olduğunu görüyoruz. E, ve bağ açısı yok. Bağ açısı oluşması için en az üç atomlu olması gerekiyor. üç veya daha fazla atomdan oluşan moleküller ise doğrusal, açısal, düzlemsel ve üç boyutlu uzaysal geometrik şekiller oluşturabilir. Molekül geometrisinin belirlenmesinde merkez atomunun hibrit türü belirleyici bir özelliktir. Evet, burada doğrusal gördüğünüz gibi. Burada düzlem üçgen, düzlem üzerine yerleşmiş. Burada düzgün dört yüzlü, dört tane yüzü olduğu için düzgün dört yüzlü diyoruz. Moleküllerin VSEPR gösteriminde A merkez atomu gösterecek. X merkez atomuna bağlı atom ya da atom gruplarını gösterecek. Büyük E harfi de ortaklanmamış elektron çiftlerini gösterecek. Örneğin şöyle e, C H dördünkünü örnek olarak verirsek şu merkez atomu olduğu için merkez atomu A ile gösterecektik. Buraya A yazacağız. Peki merkez atoma bağlı diğerleri şöyle şu hidrojen, hidrojen, hidrojen bunlar e, merkez atoma bağlı olan atomlar olduğu için dört tane olduğu için de onu X ile göstereceğim. E, dört tane olduğu için de buraya dördü yazacağım. Şimdi şu merkez atom karbon. Karbonda hiç açıkta elektron var mı? Yani ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. Karbonun etrafında hepsi bağ yapmış. Hiç açıkta elektron kalmamış. Elektron kalmadığı için bunun E'si yok. H iki O molekülünde e, inceleyelim. Merkez atom O atomudur. Neden? Merkeze zaten yerleşmiş gördüğünüz gibi. E, ve çok bağ yapan olduğu için. Mesela hidrojen bir bağ yapıyor, oksijen iki bağ yapıyor gördüğünüz gibi. Oksijen iki tane yapmış, hidrojen bir tane yapmış. Onun için e, merkez atom bağ sayısı fazla olan olduğu için oksijeni merkeze yerleştirmişiz. Merkez atoma iki tane atom bağlı. Onlar neler? Hidrojenler. Merkez atom çevresinde ortaklanmamış iki çift elektron bulunur. Şimdi bunlara bakalım. Merkez atom oksijen. Bu merkez atom yerine ne yazıyorduk? A. Peki çevre atom kaç tane var? iki tane var. Çevre atomu yerine X yazıyorduk ve iki tane olduğunu belirtiyoruz. iki tane olduğu için. Peki merkez atom O. O'da iki çift veya iki tane ortaklanmamış elektron çifti var deriz. E, iki, her bir çift için E yazıyorum. İki çift olduğu için de E iki yazdım. Vesper gösterimi A X iki E iki şeklindedir. Amonyak molekülüne geldiğimiz zaman da bakın merkez atomunun ne olduğunu görüyoruz. Bunun yerine A yazdım. Şunlar da merkez atoma bağlı üç tane atom olduğu için X yazdım. üç tane olduğu için üç yazdım. Merkez atomda bir tane ortaklanmamış elektron çifti olduğu için E yazdım. Bir tane olduğu için de burası bir. Ama bunu göstermeye gerek yok. C H dört molekülüne bakalım. Merkez atomu karbon, A ile gösteriyorum. Şu hidrojenler çevre atom, yani merkeze bağlı olanlar dört tane olduğu için X dört ile gösteriyorum. dört tane. Merkez atomda açıkta elektron olmadığı için bunun E'si yok. C iki H iki molekülünde bakıyorum. E, şuradaki bir tanesinden yapabiliriz bunu. Karbon her iki e, karbon atomu da merkez atom burada. Sonuçta daha fazla bağ yaptığı için bir tanesini aldım. Onun yerine yazdım. A yazdım. Peki e, çevre atomu şuradaki karbonun çevresinde şurada bir, şurada bir, şunlar olmak üzere iki tane olduğu için X iki diyorum.
Peki merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti var mı? Şuradaki karbona bakıyorum mesela, var mı hiç ortaklanmamış elektron çifti? Yok. Hepsi çünkü bağ yapmış. Hiç açıkta elektron kalmamış burada. Öyleyse bunun E'si yok. A eksi iki şeklinde söylüyoruz. Tabii ki diğer atomda A eksi iki şeklinde oluyor. İkinci periyot elementlerinin hidrojen atomuyla yaptığı bileşiklerin geometrileri ve hibrit türlerine bakalım şimdi de. E, berilyum hidrürde e, gördüğünüz gibi berilyum atomu bunun dört olduğunu, hidrojenin de bir olduğunu biz vermiş olalım. E, atom numaralarını, nötr atomun elektron sayılarını vermiş olalım. Berilyum atomunun hibrit orbitalinin elektron dağılımına baktığımız zaman öncelikle normalini bir yazalım. Berilyum dört, bir S iki, iki S iki şeklinde toplamları dört olacağı için bu şekilde yazdım. Şimdi şu son enerji düzeyinde iki P boş orbitalleri var. Buradaki boş orbitallere berilyum bağ yapmak için şuradaki elektronunu geçirmiş olur ve dolayısıyla burada e, iki S P yani S ile P arasında o hibrit orbitali oluştuğu için bu şekilde iki S P iki S P şeklinde yazıyoruz. Bir tane S bir tane P karıştığı için iki tane S P hibrit orbital oluşmuş oluyor. E, P'lerde iki tane P de boş kalıyor. Dolayısıyla e, şurada tek bağ oluştuğu için ilk oluşan bağlar sigma bağı olduğu için bunlar sigma bağıdır. E, ve burada berilyumun S P hibritleşmesi yaptığını görüyoruz. Peki S P hibritleşmesi yapan berilyum ile hidrojenin de bir S bir yani S orbitalinin olduğunu biliyoruz. Demek ki S P ile S arasında sigma bağı oluşmuş oldu burada örtüşmesiyle birlikte. Bu tarafta da aynı şekilde iki tane sigma bağı oluşur. Şimdi bunun bağ açısına bakalım. Ee, şuraya tekrar ben yazacak olursam hidro, berilyum hidrürü şu şekilde yüz seksen derece olduğunu görürüz. Bağ açısı yüz seksen derece. Geometrisi doğrusal. E, hibrit e, Vesper gösterimini yapalım. E, berilyum hidrürde merkez atom berilyum A yazdım. Şunlar çevre atom olduğu için X yazdım iki tane. Merkez atomda açık elektron olmadığı için A X iki şeklinde yazarız. Bunun çünkü E'si yok. Hibritleşme türü S P olduğunu zaten söylemiştik. Molekül e, dengede olduğu için ve açıkta elektron çifti olmadığı için, merkez atomda açıkta elektron çifti olmadığı için molekül apolardır. Molekül içi bağ türü e, farklı cins atomlar arasında olduğu için de polardır.
B H üç molekülü ile ilgili B atomu hibrit orbitallerinin elektron dağılımını görmüş olursak borun beş olduğu verilmiş. Bor beş ise bir S iki, iki S iki, iki P bir şeklinde elektron dağılımını yaparız. bir S'de bir tane orbital var, iki S'de bir tane var. P'nin üç tane orbital olduğunu biliyoruz. Elektronlar yerleşirken önce tek yerleşecekti. bir S orbitalini dolduruyorum, sonra iki S'ye geçiyorum, sonra iki P'ye geçiyorum. bir S ikide iki tane elektron var. Tabi zıt yönlü yerleşecekler. E, şuradaki bir iki S ikide yine yerleştirdim. Önce tek sonra çift. iki P birde de bir tane elektron var, iki tane boş var. E, bor bağ oluştururken şuradaki son enerji düzeyi ile alakalı e, düzenlemeler olacaktır. Dolayısıyla şuradaki bir elektron buraya transfer olacaktır. Yani buraya geçmiş olacaktır. Son şekliyle e, yeni hibrit orbitalleri, yeni bir enerji düzeyinde hibrit orbitaller oluşacaktır. Şuradaki bir tane elektron şuraya geçtiği için şu ikincide doldu. Şurada bir tane boş P orbitali kaldı. Bakın e, şuradan S e, katıldı. Buradan da P'ler katıldı. Bir tane S, iki tane P olmak üzere toplam üç tane katıldılar ve S P iki hibritleşmesini oluşturdular. Demek ki hibritleşme türü S P iki yapıyor. Merkez atom yapıyor zaten hibritleşmeyi. Çevre atomlar değil. Yani hidrojenlere bakmayacağız. Merkez atoma bakacağız. S P iki hibritleşmesini oluşturdu. Peki bir tane S, iki tane P olmak üzere üç tane orbital katıldığı için üç tane S P iki hibrit orbitali oluşacak. Bakın bir, iki, üç tane S P iki hibrit orbitali oluştu. Şuradaki boşta kalmıştı. E, dolayısıyla e, gösterecek olursak borun şu şekilde hidrojenlerini gösterilmiş. Bağlantısını gö- bağlantıları gösterilmiş. E, ilk önce tek bağ varsa sigma bağıdır. Çift bağ varsa ve üçlü bağ varsa işte biri sigma, diğerleri pi'ydi. Çünkü sigma oluşmadan pi oluşmuyor. Dolayısıyla burada üç tane sigma bağı olduğunu görüyoruz. E, borun S P iki hibritleşmesi yaptığını biliyoruz. Hidrojenin de bir S bir, bir tane zaten elektronu vardır. Ve dolayısıyla S orbitali var. E, borun S P iki hibritleşmesiyle hidrojenin S'si arasındaki örtüşmeyle burada sigma bağı oluşmuş oldu. Ve üç tane sigma bağı oluştu. E, bağ açısı yüz yirmi derecedir. Burada bağ açısına yüz yirmi derece diyoruz. Geometrisi düzlem üçgendir. Gördüğünüz gibi üçgen şeklinde. Vesper gösterimi e, bor merkez atomdur. A diyorum.
E, merkez atomu A ile gösteriyordum. E, çevre atom ya da merkez atoma bağlanmış üç tane atom olduğu için X ile gösteriyorum. üç tane olduğu için de üç yazıyorum. Merkez atomda yani borda hiç açıkta elektron kalmadığı için E'si yok. O zaman A X üçtür. Hibritleşme türü S P ikiyi söylemiştik. Molekülde e, bunlar dengede olduğu için, yani hidrojenler eşit çektiği için elektronları, e, burada bir denge söz konusu e, ve zaten merkez atomda da elektron, açıkta elektron yok. Molekül apolardır. Molekül içi bağ türüne baktığımız zaman farklı tür atomlar arasında olduğu için zaten molekül içine bakarken aynı tür farklı tür diye bakılır. Molekül içinde eğer aynı tür atomlar arasında e, bağ oluştuysa apolar kovalent bağ, e, farklı atomlar arasında oluştuysa polar kovalent bağ. O zaman e, molekül içi bağ türünün polar kovalent bağ olduğunu söyleriz. H iki O molekülünde inceleyelim. Oksijen sekizi açtığımız zaman bir S iki, iki S iki, iki P dört şeklinde açılır. Şuradaki orbitallerde olacağı için hibritleşme. E, şurada çift bir, iki, üç, bir tanesi de çift olacak ama zıt yönlü yerleşti. Burada boş orbital olmadığı için S'den bir tane, P'den üç tane S P üç hibritleşmesi yapar. Kaç tane? Toplam dört tane katıldığı için dört tane S P üç. bir, iki, üç, dört tane S P üç hibritleşmesi yaptı. Ee, su molekülüne baktığımız zaman ilk bağlar sigma olduğu için burada sigma bağları oluştu. Oksijen S P üç hibritleşmesi yapmıştı. Hidrojenin de S orbitali olduğu için e, S P üç S örtüşmesi gerçekleşti. İki tane sigma bağı oluştu. Bağ açısı yüz dört buçuktur. Geometrisi bakın açısal ya da kırık doğru şeklinde. Doğrusal olsaydı böyle olur. Kırık doğru olduğu zaman bakın kırılmış doğru. Vesper gösterimine bakıldığı zaman merkez atom oksijen A yazacağız. Çevre atom iki tane hidrojen X iki yazacağız. iki tane olduğu için. E, merkez atomda iki tane ortaklanmış elektron çifti olduğu için onlara da E iki yazacağız. A X iki, E iki Vesper gösterimi olacak. Hibritleşme türü S P üç bulmuştuk. Molekül e, dengede olmadığı için ve merkez atomda ortaklanmış elektron çiftleri olduğu için polardır. Molekül içi bağ türü de farklı tür atomlar arasında olduğu için polardır. C H dört molekülüne baktığımız zaman da karbon hemen açalım yine. bir S iki, iki S iki, iki P iki.
Ee, buradan S'nin bir tane, S'nin bir tane, P'nin üç tane orbitali olduğunu biliyorum. Tek, çift, tek, çift. Bakın P'yi yerleştirirken bir, iki. Önce tek tek yerleştireceğim. Ee, bağ yaparken bir tane elektronu buraya gelir. S'den bir tane, P'den üç tane katıldığı için S P üç hibritleşmesi yapar ve toplam dört tane orbital karıştığı için dört tane S P üç olur. bir, iki, üç, dört tane S P üç var. Ee, karbon S P üç hibritleşmesi yapar. Hidrojende de S orbitali olduğu için S P üç S örtüşmesiyle sigma bağları oluşur. Kaç tane? Toplam dört tane sigma bağı oluşmuş oldu burada. Çünkü ilk bağlar sigmadır. İkinci bağ oluşsaydı ikinci bağ pi olurdu. dört tane sigma bağı oluştu. Bağ açısı yüz dokuz buçuktur ee, burada. E, geometrisi düzgün dört yüzü, dört tane yüzü var diyoruz. Vesper gösterimi merkez atomda karbon var, A yazdım. Çevre atomda hidrojen var, X yazdım ama dört tane. E, ama merkez atomda açıkta elektron olmadığı için E'si yok. A X dörttür. Vesper gösterimi hibritleşme türü S P üçtü. Molekül merkez atomda açıkta elektron yok ve molekül dengede olduğu için apolardır. Molekül içi bağ türü de farklı cins atomlar arasında olduğu için polardır. Bazı moleküllerin Vesper gösterim ve geometrilerine baktığımız zaman S P hibritleşme türünün e, molekül geometrisi doğrusal A X iki şeklinde gösteriliyor. Yani şuradaki örneklerden yola çıkarak şunları bulabiliriz aslında. Mesela berilyuma baktığımız zaman berilyum hidrürde bu şekilde olduğunu görürüz. C iki H ikiye baktığımız zaman bu şekilde doğrusal olduğunu görürüz. Ee, şunlara baktığımız zaman mesela C iki H dördü ele alalım. Buradan e, mesela şu karbonu aldığımız zaman A diyeceğim. bir, iki, etrafında üç tane atom olduğu için X üç yazacağım. Ee, ama karbonun etrafında ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için E'si yok. A X üçtür. Ee, Vesper gösterimi. Düzlem üçgendir bakın. Ee, ve S P iki hibritleşmesi yapmıştır gibi. Mesela C H dördü biraz önce anlatmıştık. C H dörtte de bu şekilde hidrojenler yerleşiyordu. Şu A, şunlar X olduğu için dört tane var. A X dörttü. Merkez atomda elektron olmadığı için E'si yoktu. E, ve düzgün dört yüzlü olarak S P üç hibritleşmesi de yapardı. E, N H üçte baktığımız zaman şu şekilde hidrojenler yerleşecek. E, N'ye A dedim. Merkez atomu olduğu için hidrojenlere X dedim. üç tane var. Bir tane de E'si var değil mi? Ortaklanmış elektron çifti için her bir çift için bir tane E yazacağım. E, üçgen piramittir. Normalde düzlem üçgen olması gerekiyordu. Şuradaki elektronlar bozacaktır. Düzlemsel üçgeni ve üçgen piramit olacaktır N H üçte. E, suyunki de açısaldır. Şu şekilde açısaldı ya da kırık doğru olarak söyleyebiliyorduk. Oksijen de S P üç hibritleşmesi yapıyordu.
Yukarıdaki moleküllerden kaç tanesinin karşısındaki Vesper gösterimi doğrudur? Artık Vesper gösterimi için çok örnek yaptığımız için molekülleri bu şekilde direkt yazalım. Karbon A merkez atom, oksijenlerde iki tane olduğu için A X ikidir. Merkez atomda açık elektron olmadığı için E'si yoktur. N F üçe bakalım. Şimdi burada baktığımız zaman N A olarak yazdık. üç tane F olduğu için X üç olarak yazdım. Merkez atomda bir tane ortaklanmamış elektron çift olduğu için A X üç E olması gerekiyor. Şunları F'leri almıyoruz. Merkez atomdakileri sadece E için, büyük E için alıyoruz. Öyleyse A X üç E olmalıydı. Buraya A X denilmiş. Bunun A X üç E olması gerekiyordu. Burası o zaman yanlıştır. üçe bakalım. C iki H dört'te karbonlar merkez atomdu. Hidrojenleri böyle yerleştirirsek hemen bakıyorum. Karbon merkez atom A yazdım. Etrafında üç tane olduğu için X üçtür. C H dörde bakıyorum. Ee, şu A'dır. dört tane olduğu için de etrafında A X dörttür. Dolayısıyla yanlış olan bir tane, doğru olan üç tanedir. Aşağıdaki moleküllerin karşısında geometrisini ve bağ açısını yazınız denilmiş. Bunlar da verilmiş. Artık bunları bildiğiniz için direkt yazıyorum. Bor beş olduğundan iki, üçtür. üç tane bağ yapar. Hidrojenin üç tane bağlandığında şu şekilde gösterebiliriz. E, geometrisine bakacağız. E, şu şekilde yapabiliriz buna. Şurada düzlem üçgen olduğu için bunun geometrisi düzlem üçgen üzerine yerleşmiş ve düzlem üçgendir. Çünkü açıkta elektron falan yok merkezde. O zaman düzlem üçgen diyeceğiz geometrisine. Bağ açısına da düzlem üçgende bağ açısının yüz yirmi derece olduğunu biliyoruz. Böyle bileceğiz. Berilyum hidrüre bakalım. Ee, şu şekilde hidrojenler sağa ve sola dağılacak. Dolayısıyla doğrusal olduğu için buna doğrusal deniyor ve şu şekilde açısının da yüz seksen derece olduğunu görüyoruz. Böyle bulabiliriz. Şimdi e, bir ekstra şunu anlatacağım. Kolaylık olsun diye. Mesela H iki O'da bu şekilde çok önemli olduğu için H iki O'yu tekrar etmiş olalım. Bölümü bu şekilde bitirmiş olalım. Ee, şurada elektronları vardı. Şimdi bunun e, hibritleşmesini bulurken Şu şekilde de bulabiliriz. Mesela burada kaç tane doğrultu var? bir, iki. Şuradaki her bir elektron çiftini bir doğrultu kabul ediyorum. dört. O zaman S P'lerin üstleri toplamı S'nin zaten üzerine bir geliyor. Başka bir rakam gelemiyor. Üstlerinin toplamı dört tane doğrultu olduğu için S P üç olur. Mesela B H üçte kaç tane doğrultu var? bir, iki, üç tane doğrultu var. Zaten merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yok. O zaman buna da S P iki, yani üstlerinin toplamı üç olacağı için, üç doğrultu olduğu için S P iki olduğunda ekstra anlatmış olayım. Böylelikle bu bölümün sonuna geldik. Sağlıcakla kalın.